I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte Realme beş i telefonumuzu incelemeye çalışacağız. Bu telefon iki bin T L'ye alabileceğiniz bence en iyi telefon. iki bin T L bunun muadilinde Xiaomi Redmi Note sekiz telefon var. Bundan yüz iki yüz lira daha pahalı. yüz iki yüz liraya bence değmez. Bu telefon gerçekten güzel bir telefon. Şimdi zaten beraber bakacağız, göreceğiz. Şimdi incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle tasarımımızdan başlayalım. Ön tarafımızda e, full ekran görüyorsunuz. Damla çentiğimiz var, kameramız var. Arka tarafında ise parmak izi okuyucusu, e, dörtlü kamera e, düzeni var burada. Ayrıca şurada Realme yazısı var. E, Realme yazısı gerçekten çok güzel, güzel tonda, güzel bir şekilde görünüyor burada. Arkadaki şu tasarımı yeşil ve mavi rengi var ayrıca bunun. E, parmak izi bırakmayan bir yapısı var. Gerçekten göze hoş görünüyor ve parmak izi bırakmaması çok güzel bir şey. Ayrıca e, alta geçecek olursak burada micro U S B girişimiz var. E, Type-C değil, ona dikkat edelim. Ayrıca şurada üç buçuk milimetre jack girişimiz de var. E, hoparlörümüz ve burada da mikrofonumuz var. Dediğim gibi micro U S B girişimiz var. Buradan şarj cihazı on wattlık bir hızlı şarj destekliyor. Ve yanındaki şarj cihazı da on wattlık hızlı şarjı desteklediği için şarj edebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar su sıçramalarına karşı dayanıklı bir kasamız var. Su geçirmez değil. Su sıçramalara karşı dayanıklı bir kasamız var. Lütfen ona dikkat edelim. Su geçirmez falan değil. Su sıçramalarına karşı. Ayrıca ağırlığımız yüz on beş gram. Ee, içerisindeki beş bin miliamper pilden dolayı ağır bir telefon ama, e, gerçekten rahatsız etmiyor ve, e, beş bin miliampere değiyor. Ekran özelliklerine, e, geçecek olursak altı nokta elli iki inç Gorilla Glass bir ekranımız var. I P S bir ekranımız var. Ayrıca yedi yüz yirmi p Plus bir ekranımız var. Full H D olsaydı daha iyi olurdu ama yedi yüz yirmi p olması, yedi yüz yirmi p Plus olması göze kötü görünmüyor kesinlikle. Ayrıca yedi yüz yirmi p olması, e, performans olarak da geri kazanıyoruz. Ayrıca, e, pilimiz daha az tükeniyor.
Bence kabul edilebilir bir şey. Full H D olsaydı tabi bir tık daha iyi olabilirdi ama yedi yüz yirmi p olması da kesinlikle kötü değil. Bir telefonda en önemli şeylerden biri de içerisindeki işlemci bence. İşlemcimiz Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcimiz. Gerçekten orta seviyenin iyi bir işlemcisi. Bütün her şeyinizi, her işinizi görebilecek bir işlemci. P U B G Mobile, ondan sonra Asphalt dokuz gibi zorlayıcı oyunlarda bile sizde performans düşüklüğü yaşatmıyor. Gerçekten performansı iyi diyebiliriz. İçerisine P U B G yükledim, Asphalt dokuz yükledim. Bunların performansı da en yüksek kalitede bile yani takılmadan düzgün bir şekilde oynatabiliyorsunuz. İlk açtığınızda hem Asphalt dokuz hem P U B G orta ayarlarda otomatik açılıyor. Yükseğe alsanız da oynayabiliyorsunuz ama benim size tavsiyem zaten telefonda otomatik olarak orta seviyede açıyor. Orta seviyede oynamanız, orta seviyede çok akıcı bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ayrıca Snapdragon altı yüz altmış beşin şöyle bir özelliği var. Çok az daha pil harcıyor. beş bin miliamper zaten çok fazla pilimiz olduğu için gani gani yetiyor diyebiliriz. E, oyun bile oynasanız iki günü rahatlıkla çıkartabilir bir pili var. Normal bir kullanıcı iseniz, yani çok fazla telefonla, telefonla haşır neşir değilseniz üç günde rahatlıkla çıkarabilir. Ayrıca arkadaşlar bendeki modelde altmış dört gigabayt hafıza var, dört gigabayt da RAM var. Kamera özelliklerine geçecek olursak arkada zaten dört tane kameramız var. Ana kameramız bir nokta sekizlik diyafram değerine sahip. on iki megapiksellik bir kamera. on iki megapiksel şu anki zamana göre düşük görünebilir ama gerçekten fiyat skalasına göre iyi bir kamerası var. Güzel fotoğraflar çekiyor. E, Ayrıca arkadaşlar ultra geniş açılı bir kameramız daha var. Bu da sekiz megapiksel. İşini yapıyor, işinizi görüyor. Fiyatına göre yine iyi derecede bir e, görüntü sağlıyor size. Ayrıca onun dışında iki kameramız daha var. Bunlar iki, ikişer megapiksel. Birisi derinlik sensörü. Bir diğer iki megapiksel kameramız da makro çekimler için bulunuyor. Ya dört tane kamera biraz hava olsun diye konulmuş bana soracak olursanız. Bu son zamanlarda çıkan telefonların birçoğu öyle. dört tane kamera biraz fazla. Ayrıca arkadaşlar ana kameramızda yapay zeka desteği de var. Yazılımsal olarak e, optik stabilizasyon da var ama yazılımsal olarak, donanımsal olarak maalesef yok. Zaten bu fiyatta da beklenmez. Üst seviye telefonlarda donanımsal olarak optik stabilizasyon geliyor. Ön kameraya geçecek olursak ön kamera, kameramızda sekiz megapiksel. Şu anki zamana göre sekiz megapiksel yine gerçekten e, düşük bir değer olarak görebilirsiniz. Ama sekiz megapiksel olmasına rağmen iyi fotoğraflar çekebiliyor. Ön kamerası da gerçekten beklediğinizden iyi fotoğraflar çekiyor. Yine dediğim gibi fiyat skalasına göre iyi bir değere sahip. Video özelliğine geç, geçtiğimizde ise dört K otuz F P S videolar çekebiliyor. Bu fiyat skalasında bu seviyedeki bir telefon için bence önemli bir özellik. dört K otuz F P S gerçekten güzel değer. Diğer zaten bin seksen p altmış F P S videolar çekebiliyor. yedi yüz yirmi p zaten çekebiliyor. Onlarda hiçbir sorun yok. Ön kameramızda zaten yedi yüz yirmi p H D videolar çekebiliyorsun. Arayüzüne geçecek olursak arayüzü gerçekten hızlı bir şekilde sade, güzel tasarlanmış bir arayüzü var. İlk telefon geldiğinde içerisinde Android sekiz ColorOS işletim sistemi yüklü. Geldiği gibi zaten Android ona güncelleniyor. E, zaten sade bir arayüz var. Ona güncellenince çok daha sade, stabil bir arayüze sahip oluyor. Güncelleme konusunda da realme gerçekten güzel bir firma. Güncellemeyi e, telefona veriyorlar. Başka firmalar gibi değil. Bazı firmalar biliyorsunuz zaten e, güncelleme verene kadar zaten e, mahvoluyorsunuz. Ama bu telefonda öyle bir sıkıntı yok. Xiaomi gibi e, güncelleme konusunda bir sıkıntısı yok. Bağlantı özelliklerine geçecek olursak içerisinde sekiz yüz bir on bir A C Wi-Fi desteği var. Yani beş gigahertz gibi hızlı bantlarda Wi-Fi'lere bağlanabiliyor. Sıkıntı yok. G P S'i düzgün bir şekilde çalışıyor. Ayrıca F M radyo da var. F M radyo bazı insanlar için gerçekten çok önemli olabiliyor. Bu telefonda da F M radyo özelliği var. Bu telefonda benim için işlemciden sonra en önemli şey batarya. Bataryası da beş bin miliamper. Gerçekten çok güçlü bir bataryası var. beş bin miliamper gerçekten güzel bir değer. Hızlı şarj özelliği sayesinde hızlı doldurabilirsiniz. E, ayrıca beş bin miliamper pil dediğim gibi iki gün çok rahatlıkla çıkartıyor. Eğer normal bir kullanıcıysanız, çok oyun falan oynamıyorsanız üçüncü günde çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Çünkü işlemcisi de az e, batarya tüketen bir işlemci olduğu için gerçekten iki gün üç gün rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar. Realme beş i gerçekten fiyatına göre bence güzel bir telefon. iki bin T L alabileceğiniz, şu anki tarihle alabileceğiniz en iyi telefon diyebilirim. Bu benim kendi görüşüm. Bunun muadilinde Xiaomi Redmi Note sekiz de alabilirsiniz. yüz iki yüz lira fark ile. Sizin tercihinize kalmış. Ben bunu tercih ettim. Size de tavsiye ederim. Redmi Note sekizde zaten kendi kanıtlamış bir telefon. Xiaomi kendini kanıtlamış bir telefon. Onu da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda görüşlerinizi lütfen bildirin. Instagram adreslerimizi takip edin. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Kısa zaman içerisinde cevap veriyorum. Lütfen görüşlerinizi bildirin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Control.